Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İbrahim, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla ve yağmurlu ve sisli bir günden hepinize kucak dolusu sevgiler. Gördüğünüz gibi ardıcın dibine sokuldum. Hiç olmazsa bir 5 dakika 10 dakika ıslanmadık mı ceket sırtımıza kocuk içine almaz. Umarım beğenirsiniz. Herkese iyi seyirler. Vallahi şimdi ardının içindeyim. Koyun yaylıyor. Bir taraftan da aşağıdan sis geliyor. Sanki böyle ince ince sulu kar atar gibi bir şey var havada ama böyle giderse kara çeviriyor. Etom vay aslanım vay. Böyle zamanda siz gideceksiniz çavuş. Ben sadece göz kulak olacağım. Yönlendireceğim sürüyü, siz gideceksiniz. Tamam paşam. Ne var orada lan? Ne var içinde? He? Vay aslanım vay. Evet arkadaşlar. Koyun böyle güdülür işte. Koy vereceğim, bırakacaksın, kendi başına yayılacak. Yani dedim ya, bir de bu işi yaptığın zaman en önemlisi köpeklerin iyi olacak. Ya bak tam karşıda mesela koyunlar var, tam depenin başında. Arka taraf mesela görünmez. Kurdun gelme ihtimali yüksek olan yer orası. Ama dediğim gibi bak benim köpeklerim dağda yanıma kesinlikle gelmez. Eto ile Babi tam şu sarı yaprak ağacın üstünde hizada, koyunların tam önünde. Koyun arkaya gitti mi arkaya gidecek. Bak Babi kalktı. Yakınlaştırayım bir.
O yüzden dağdaki avcı biz avız. Köpekler olmasa biz onlar için çok basit, kolay bir avız. Tabii köpeklerin olmasının sebebi hani en büyük özelliklerinden biri sürüye yanaşamıyorlar köpekler varken. Çünkü bizim görmediğimizi görürler, duymadığımızı duyarlar. Dediğim gibi bu işi yaptığın zaman ilk önce köpeklerin iyi olacak. Yani kurtçu. Bundan sonra cesareti güzel olacak. Birbirine tutkun olacak, destekçi olacak birbirlerine. Biri bir tarafa çekip biri bir tarafa gitmeyecek. Bilmeyen bilenden öğrenecek yani. Köpeklerin usta olandan arkasını yetiştirdiğin köpekler, yavrular öğrenmesi lazım. Var ya gerçekten öyle bir soğuk var. Ellerim bile telefon tutarken donacak. He?
Buradayım.
Benim kız burada mı?
<laughs>
Şu koyunlara bir bağır da dönsün bakayım. Haydi. Parka gidelim mi?
Hı.
Ne yapacağız?
Parkta ayacağız.
Kayacağız.
Hı.
Kaç kere?
Sen ayacağız.
Ben mi?
He.
Ben kaymam kızım, ben düşerim.
Ama ortadan düşmez. Ama omuzdan düşmez.
Ben kırmızıdan düşmeyen.
Hı, ben de omuzdan düşmem.
Tabii düşmen kızım.
Ben sıkı tutunuyorum.
Sen çok sıkı tutunuyorsun.
Ama sana ben çağırıyorum. Şimdi ama sana ben arıyorum.
O benim bozkurdak kız da bana nedir biliyor musun?
He.
Bendir parka gideceğim, gitmeyeceğim dedim. O çorabını çıkarıyormuş ayağından.
Hı.
Parka gitmeyeceğim dedim. Sen çıkarıyor musun?
Yok.
Bak sen çıkarsan sen de gitmeyeceksin.
Annem gidecek.
Anan bilir mi parkı?
He.
Götürdü mü seni?
Yok.
He?
Götürmedi.
Neden?
Ama götürmedi.
Allah Allah. Ulan bu kızın anası. Anan seni sevmiyor o zaman kızım.
He.
He?
Evet seviyorum.
En çok kimi seviyorsun sen?
Annemin işine.
Başka?
Mehmet Ayası.
Mehmet Arası mı?
He.
Onun ipini o asılmamaya.
He.
Soğuk mu kızım, üşüdün mü?
He?
Ellerini bir ısıtmayayım bir. Isıt kızım iyice bir. Oy, ısındı mı elin?
Isındı.
Cebine kat kızım elini. Oy.
Baba, ben de üşümüş.
Meyden üşümüş kızım.
Hı?
Bunlara bir zobalar yok değil mi meyveleri?
Var mı? Yokmuş.
Yok.
Yok baba.
Bak şu koyunlara bir dönsün haydi. Haydi odanız artık akşam oldu diye.
Akşamdı.
He?
Buradayız.
Benim kız burada mı?
<laughs>
Şu koyunlara bir bağır da dönsün bakayım. Haydi. Parka gidelim mi?
Hı?
Ne yapacağız?
Parkta ayacağız.
Kayacağız.
Hı.
Kaç kere?
Sen ayacaksın.
Ben mi?
He.
Ben kaymam kızım, ben düşerim.
Ama ortadan düşmem. Ama omuzdan düşmem.
Ben kırmızıdan düşmeyen.
Hı, ben de omuzdan düşmem.
Tabii düşmen kızım.
Ben sıkı tutunuyorum.
Sen çok sıkı tutunuyorsun.
Ama sana ben çağırıyorum. Şimdi ama sana ben arıyorum.
O benim bozkurdak kız da bana nedir biliyor musun?
He.
Bendir parka gideceğim, gitmeyeceğim dedim. O çorabını çıkarıyormuş ayağından.
Hı.
Parka gitmeyeceğim dedim. Sen çıkarıyor musun?
Yok.
Bak sen çıkarsan sen de gitmeyeceksin.
Annem gidecek.
Anan bilir mi parkı?
He.
Götürdü mü seni?
Yok.
He?
Götürmedi.
Neden?
Ama götürmedi.
Allah Allah. Ulan bu kızın anası. Anan seni sevmiyor o zaman kızım.
He.
He?
Evet, seviyorum.
En çok kimi seviyorsun sen?
Annemi işine.
Başka?
Mehmet Arası.
Mehmet Arası mı?
He.
Onun ipini o asılmamaya.
He.
Soğuk mu kızım, üşüdün mü?
He.
Ellerini bir ısıtmayayım bir. Isıt kızım iyice bir. Oy, ısındı mı elin?
Isındı.
Cebine kat kızım elini. Oy.
Baba, ben de üşümüş.
Meyden üşümüş kızım.
Hı?
Bunlara bir zobalar yok değil mi meyveleri?
Var mı? Yokmuş.
Yok.
Yok baba.
Bak şu koyunlara bir dönsün haydi. Haydi odanız artık akşam oldu diye.
Akşamdı.
Burası bizim yaylanın en meşhur sularından bir tanesi. Tombacık diyoruz biz buraya. Ne oldu kızım, su mu içeceksin?
Hı? Baba bak.
O. Bunun bebeği olacak kızım.
Emecek.
Tabii.
Ama büyüyecek.
Büyüyecek kızım.
Ama sen çıkaracak.
Tabii.
Ama niye çıkaracak?
Ama bebeği olacak bunun. Ondan sonra bu anne olacak. Bebeği de büyüyecek.
He.
Ondan sonra meyleri olacak.
Baba çıkıyor bak.
Ama içinde açılmıyor.
Kaşınıyor kızım o şimdi.
Açılıyor.
Ehe.
İçinden çıkacak. Açılıyor bak. Çıkacak. Demek ki çıkacak. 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 Çıkıyor bak bak bak. Biraz çıkacak. Çıkıyor şimdi. Tabii çıkmıyor, çıkmıyor. Sen oraya çıkamıyor. Ama oraya çıkamıyor sen.
Şuna baksana, yağı yayılır ya. Gevenin içinde var ya, o çok güzel arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle dolanacağım. Karşıdan şu güneşli yerden ağrı. Arkadaşlar orada iki tane jandarma arabası, bir tane normal araba var. Yaylanın girişinde. Şey için gelmişler. O mahallenin telefon kablosunu çalmışlar. Direkten kesmişler gitmişler. Bizim bu tarafınkinde bir şey yok. Çünkü bu tarafta olsa bizim internet kesilir. O tarafınki, o mahallenin kablosunu dün akşam kim götürdüyse, çaldıysa sökmüş götürmüş gitmiş. Adam direğin başına nasıl çıkıyor ben hayret ediyorum ya. Allah Allah.
Bugün var ya gerçekten taşa geçmiş soğuk. Resmen evin suları donmuş. Ondan sonra hiç kırağı düşmeyen yerlere bile kırağı düşmüş. Bembeyaz. Benim kızım da annesiyle koyunun yanına geliver. Nerede benim kız? Ne buldun? Mantar mı? Nerede? Vay. Kızım. Şimdi bak ben Bozkır'a gideceğim. Tamam mı? Sen de annenle burada meyleri güdeceksiniz.
Hayır.
Neden? Kim güdecek?
Bak.
Oy çok güzel olmuş benim kızın saçı ya. Kızım o ne?
Mantar.
Nerede buldun?
Şurada.
He?
Şurada.
Arkadaşlar şimdi Gülmiray'la biz Bozkır'a gideceğiz. Gülmiray'ın annesi bakacak koyunlara değil mi kızım? Emiş Hanım gidecek. Biz nereye gideceğiz? Çek ağzına atma onu.
Parka.
Nereye?
Parka.
Parka mı diyeceğiz?
Bak saçıma.
Ay çok güzel olmuş benim kızım saçı ya. Kaç tane buldun kızım mantar?
Şurada çıkmış.
Bir tane buldum.
Bir tane bulmuş.
Ben var aynı arabayı getiren geleyim tamam mı?
Ya sen ya onu mamanın için ama artık tamam.
Tamam kızım.